iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başladı. yirmi milyon öğrencimiz okullarına kavuştu. bir milyon yüz elli bin öğretmenimiz görevlerini sürdürüyorlar. yedi yüz elli bin derslikte de eğitim devam ediyor. Bu yılda öğrencilerimize bir öğün yemek dahi verilmiyor. Bunun yanı sıra eğitim giderleri geçen yıla göre yüzde yüz oranında artması aile bütçelerine önemli sarsıntıya da neden oldu. Ancak önemli olan bir husus daha var ki o da taşımalı eğitim. Geçtiğimiz yıl taşımalı eğitimde taşınan bir milyon on iki bin öğrenci bu yılda taşımalı eğitim alacak. İlköğretimde altı yüz on sekiz bin, orta öğrenimde üç yüz doksan dört bin öğrenci geçtiğimiz yıl taşımalı eğitim almıştı. Taşımalı eğitimin kaldırılacağı ifade ediliyordu. Ama kırsalda köy okulları kapandığı için taşımalı eğitim bir zorunluluk haline geldi. Taşımalı eğitimde özellikle saat uygulaması değişmediği takdirde erken saatte okula gitmek zorunda olan çocuklar uykulu okula gidiyorlar. Kimileri de yolda yaşadıkları olumsuzluklar da oluyor. Bunun yanında okul veli ilişkisi kopuyor. Çünkü köydeki anne baba okula gidip çocuklarıyla yeterince ilgilenmiyor. Bu nedenle de kırsaldan, e, okul olan yerlere göç de devam ediyor. Taşımalı eğitim bitecek denmişti. Bu yılda devam ediyor. Taşımalı eğitimde öncelikli olarak ilk beş il Şanlıurfa, Diyarbakır, Van, Samsun, Antalya ilköğretim okullarında, orta öğrenimde de Hatay, Diyarbakır, Urfa, Van, Şırnak ilk sıralarda yer aldığı bakanın verdiği yanıtta ifade ediliyor. Bu arada Niğde ilinde köy ve beldelerde A K P iktidarları döneminde yirmi bir ortaokul ve dokuz ilkokul, toplam otuz bir okulun kapatıldığını Bakan Bey soruma verdiği yanıtta ifade etti. Köy okulları kapatılıyor. Bu yıl ise yine iki bin yirmi dört yılına göre verilen bakan yanıtında üç yüz yetmiş ilkokul, yedi yüz altmış iki ortaokul, beş yüz kırk sekiz özel eğitim, yedi yüz on beş lise öğrencisinin taşımalı eğitim aldığı belirtildi. Bu anlamda okulların kapatılması, e, sona ereceği, köy okullarının bir öğrenci dahi olsa açılacağı yönündeki ifadeler bu yılda uygulamaya girmedi ve bu yılda bazı köylerdeki beş altı öğrenci olan okullar kapatılıyor. dokuz öğrencisi olan da bir öğrencisi eksik diye okulunun kapatıldığı köylerimiz de var. Bu köylerin boşalmasına yol açan uygulamadan vazgeçilmeli. Köy okulları mutlak surette yeniden açılmalı. Taşımalı eğitim yerine her öğrenci olduğu yerde eğitim alma olanağına erdirilmeli ve ayrıca bir öğün mutlaka tüm öğrencilere yemek verilmesini sağlayacak uygulamaya geçilmelidir.